Bilmiyorum nasıl etmeli. Havadan sudan bahanelerle yol çizmeli. Ama sana gelmeli, toplamalı kırık dökük ne varsa, silmeli hicran lekelerini. İyice silip süpürmeli. Ayağa dolanacak ne kadar bahane varsa sana gelmeli. Gururun üstüne naftalin kokulu bir örtü çekmeli. Sevdayı en ön raflara yerleştirmeli. Sonra, sonra gözlerinin karasını düşlemeli. Kulağı yüreğe dayamalı. Sana gelmeli. Yoksa güller kokmuyor, tuz dengeyi bulmuyor. Çay demini almıyor, olmadığın sohbetler tat vermiyor. Sana gelmeli, akıl baştan can bedenden, yürek kafesten firara meyilli. Sana gelmeli ve teslim etmeli. Bende emanet duran seni.